Merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi buradaki Colt'la bugün bütün girdiğim maçları Colt'la oynayacağım. Aynı bunun ilk videosunu çekmiştim. Dynamike'le çekmiştim. Şimdi onun ikinci videosunu çekeceğiz sizlerle birlikte. Hemen şöyle beklemeden başlayalım. Şöyle şunlar da iyi mi bakayım. Menzili ve mermi yok ya, bu daha iyi ya. Bu daha iyi, hız arttırıyor. Bu da iyi, tamam. Şimdi ilk önce tek hesaplaşmaya girelim. Şöyle ilk maçımızda sizlerle birlikte başlıyoruz. Evet. Bugün ben böyle bir ne bileyim en azından bir kırk kupa falan kasacağımı düşünüyorum. Çünkü Colt gerçekten iyi bir karakter. Neyse ama işte bir hiper şarj eksik ya. He, hiper şarj olsaydı zaten çok iyi olurdu. Neyse artık o da çıkar bir yerden. Şöyle hemen şunu aldım. Şuradakini ha, değmedi. Şunu alabilir miyim? Hayır, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Öldüm ya. Şöyle alıyordum ya. Dedim madem öleceğim şunu da bari öldürebilirim diye baktım ama öldüremedim yani son anda. Neyse artık şöyle ilk önce bir iki maçtan elimiz ısınsın, sonralarda oynayacağız. Bakacağız çaresine sonralarda. Evet, şu hemen direkt şu yükü almak istiyorum. İki vuruşta alıyoruz yükü. Şöyle hemen şunu da alayım. Şunu da alayım hatta. Hatta şunu da alayım. Şundan derken bütün oyundaki yükleri toplayacağız herhalde. Ha, şurada adam var. Geldi. Aldım. Çok güzel. Sanırım bunlar bot kardeşler. Hemen bir maç yenilince hemen botları gönderdi ya. Supercell. Şu direkt ulti sıkacağım. Aldım. Evet, şimdi ısındım şimdi. Şimdi gerçek maçımıza başlıyoruz artık. Şöyle tekrar oyna diyeceğim. Bundan sonra farklı bir oyun moduna geçelim. Belki sonradan ne dönebiliriz. Ortada bir sürü yük var ama ona gitmek için çok uzun sürer. Ben iyisi ben kendi yüklerimi toplayayım. Şurada yük var.
Şöyle şunu alacağım. Şu ikisini de alacağım hemen. Şöyle. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Şunu alabilir miyim? Onu da aldım. Çok iyi. Şöyle biraz canımız da olsun. Şu iki yükü de alacağım. Da şuradaki şeyi alabilir miyim acaba? Neyse boş ver, o gitti. Şunları alalım biz. yedi yükümüz oldu. Bayağı iyiyiz şu an. Bunların sekiz yükü var ya. Şöyle. Şunu aldım. Çok iyi. Benim de sekiz yüküm var. Şundan iyi ölmemem lazım. Öleceğim. Hadi aldım işte bu. Şöyle gidiyorum. Direkt de alacağım zaten. Zaten ben alabilme şansı çok az. Lan ne alacak? Hayır hayır hayır, ölemem. Ölemem. Hayır. Ölüyordum az daha ya. Rezil oluyorduk az daha. Şöyle ulti. Nerede bu ya? Biraz stres oldum ya. Direkt alacağım yeniden. Ya öl artık sen de ya. Maçta dört kişi aldım. Çok iyiydi. Çok iyi oynadım maçta. Şöyle başka bir oyun moduna geçelim. Biz hemen on sekiz kupamıza kastık. Şöyle bakalım, sonra savaş topu girelim. Gördüğünüz gibi ben demiştim. Birinci, ikinci maçtan sonra benim elim ısınır demiştim ve önceki maçta da gördüğünüz gibi güzel oynadım. Neyse şimdi şu maça odaklanacağız. Şöyle öleceğim ve ölmedim. Buradan gol gelir mi? Şunu açtım burayı. Hadi vur. Ya ne yaptın? Hah, son anda attım. Da niye atamadı ya? Neyse attık sonuçta, konuşmaya gerek yok. Şöyle. Şunu aldım yeniden. Bizim Primo yine atamadı golü. Şöyle ben köşeye vurdum ve çok güzel bir şekilde iki gol de ben attım. Çok kolay bir şekilde yendik açıkçası. Şu yeniden tekrar oyuna bastık. Ben de golla iyi oynuyormuşum ya. İşte bir hiper, hiper şarj olsa daha güzel olacak ama neyse ya, yapacak bir şey yok. Şöyle.
Şu şunu al aldım. Şunu da alalım. Hayır hayır hayır, fark etmedim. Ben de diyorum bu adam niye hasar almıyor ya. Ya sen korktum ya. Buradan gol yiyebiliriz ve yedik sanırım. Evet. Şöyle hemen. Ya yeter lan. Şunların hepsini alacağım. Hadi. Hadi atarsın. At. Çok iyi. Hemen karşılık vermemiz çok iyi oldu. Ultim var aslında. Ya, seni ben alırım. Şöyle şunu aldım. Şu direkt ulti. Şunu da aldım. Şöyle gidiyorum. Öldüm mü? Evet öldüm. Hadi. Şimdi film orada gitti. Birini aldı. Şöyle diğerini. Şunu aldık. Şu şurayı da açalım. Çok güzel. Biraz uğraşsak da yine çok güzeldi. Gördüğünüz gibi. Ben bir daha gireceğim ya. Çok canım çekti şu an. Bizim Frank de geldi tekrardan. Şurasında şu an bayağı iyi oynuyoruz ya. Bakalım günün sonunda acaba kaç kupa kasacağız. Keşke baksaydım ya. Hemen başlamadan önce kupaya baksaydım. Neyse önemli değil ya. Şöyle. Öleceğim. Hayır ya, yedik buradan golü yedik. Belki yine önceki gibi olabilir. Öncekinde hemen golü yiyip ardından gol atmıştık. Ama şu an çok sıkıntı ya. Şu, şu sen diye alalım. Şu çok iyi. Hemen karşılık vereceğiz. Hadi. Bana at, bana at. Adamsın be. Çok iyi. Hemen yine önceki maçtaki gibi karşılık verdik hemen. Çok iyi oldu bizim için. Şuraya hayır ya. Son anda görünmezliği bastı. Şöyle.
Şöyle şunu alabilirsem. Ya hadi öl ya. Heh, öldü. Şu duvar kır, duvar kır. Şöyle vurdum. Hayır ya. Ya buradan yenilir miyiz ya? Evet, bana sinirlendi, haklı sinirlenmekte. Ben direkt şunu da alacağım ya. Gel buraya. Evet. Tahmin ediyorum zaten ultiyle tek atacağını. Hadi ya, maç bitsin. Bizimkiler bir saldırdı, bir şeyler yaptı. Hayır. Hayır, ulti kullanacak. Şöyle son anda Hayır, öldüm. Buradan gol yemeyiz değil mi ya? Hayır. Az da yiyordu ya. Ya bir ya hayır. Bul da al, bul da al. Ya. Sonra zaten diyecektim ultiyi vurursa bu da atar buradan diye. Demeden attı zaten adam. Şöyle yine bayağı, bayağı bence kupa kastık. Şuradan bu sefer elmas kapmacaya gireceğim ya. Şöyle şuradan dediğim Star hediyesi. Gizemli kredi ver. İyi, Brock'la ben oynuyorum. İyi oldu. Şimdi bakalım. Elmas kapmacadayız şu an. Bizim takım kötü olmuş ya sanki biraz. Ama yine de ön yargıyla yaklaşmayalım. Belki de adamlar çok iyi oynuyordur yani. Neyse. Şöyle direkt şunu alacağım. Aldım onu. Biraz yine kastı. Şöyle şunu da aldım. Öldüm. Şu oradan yenebilir miyiz ya, bilmiyorum artık. Şöyle şunu Lo'yu aldık. Şuradan kar gelebilirdi, gelmedi.
İşte geldi ya. Öldü. Hayır hayır ölmeyeyim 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 lütfen. Çok iyi, şunu ben ben de şunu alayım. Şu an on elmas oldu, hadi. Hadi maçı yenelim. Hadi lütfen ya. Maçı yenersek çok güzel olacak. Şöyle şunu aldım. Hayır, Carl yanımıza gelecek. Hayır hayır öleceğim. Ölemem. Sonunda onu da aldık ve işte bu be. Çok güzel oynadık yalnız herkes. Gördüğünüz gibi. Herkes sadece bir kere ölmüş. Çok iyi be. Takımdakiler de bayağı iyi oynadı. Ben de iyi oynadım. Şöyle acaba yeniden bir şeye mi girsek ya, tek hesaplaşmaya? Düello mi girsem? Yok. Düello olmaz. Çünkü düello'da başka bir karakterle de oynayabiliyorum. üç tane oynadığım için. Şu kostüm değiştireceğim ya. Bu sefer de Astra Gold'la girelim. Şöyle giriyoruz. Bizde Edgar var. Edgar ne alaka ya? Neyse. Şöyle sıktım. Öleceğim ya. Hadi onu alırsın. Şöyle sıktım bayağı. Öldüremedim ama ya. Evet öldüm. Korktum ya kalın ses gelince. Şöyle direkt ulti. Orada benim birini almam gerekiyor. Şöyle yeniden ulti. Hadi. Onu aldım. Hayır ya, öldüm ya. Şu an burada oynuyorlar. Evet. Maçı kaybettik. Çok büyük ihtimal evet öldü. Neyse bu da böyle olsun. Şu aslında son iki maçta yapayım artık, kapatayım ya. Şöyle. Bu sefer yine tek hesaplaşmaya gireceğim. Hatta üçlemeye gireyim ya. Kostüm güzel değil ya. En güzel bu. En güzeli sağda Colt. Şöyle hemen girdik. Yanımıza kim gelecek? Rico ile Rico geldi. İki tane Rico geldi takıma. Full uzakçıyız şu an. Takım şu an full uzakçı. Şöyle şunu da alayım. Şunu da alayım.
Şu an birbirlerini yemeye başladılar. Şunu alabilirsem. Onu aldım orada. Şöyle. Şöyle yine sıkıyoruz. Hayır, öleceğim. Evet, öldüm. Şu dalarken canımı görmedim yani, öldüm ya. Şu an burada bayağı büyük bir kapışma dönüyor. Bizimkiler şu an iki kişi aldılar. Ben hayır, kaç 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 kaç. Ben doğdum son anda. Şunu alabilirsem aldım. Kaç kaç kaç, onu almasaydım kaçamazdım ya. Oh, buralar boş mudur acaba? Bence buralar boştur ya. Bütün adamlar oradaydı çünkü. Aha, şunun canı az. Şu an bayağı bir kastı. Hadi. Buradaki Max, Max, Max de öldü. Şu an hesaplaşmadayız. Şöyle onları da alabilirsek ben şuradan gideceğim. Bizimkiden öldü bir tanesi. Şöyle şunu aldım hemen. Şöyle şunu, onu da aldık. Hadi. Onu da aldık. Ve birinciyiz. Çok iyi. Gerçekten takım da iyi oynadı. Ben de bayağı iyi oynadım. Şöyle artık burada bitsin. Son bir maçta girelim ya. Son bir tane de çift hesaplaşma girelim. Ondan sonra da bitirelim. Şöyle. Acaba yanımıza kim gelecek? Bekliyoruz ve geldi. Yanımıza Brock geldi. Tamam. İyi, ne iyi. Şöyle şunu hemen aldık. Kadar gittim. Evet, en azından bir tane var. Şunu da alayım hemen. Bizim adam orada bir şeylere sıkıyor ama yük mü alıyor acaba o kadar sıktığına göre? Evet. Ortadaki yükleri mi alıyor? Hayır hayır hayır, hayır, öleceğim öleceğim. Hadi. Hayır ya. Hayır ya. Son anda arkadaş doğdu ya. Hadi onu al. Hayır ya, alamadı ya.
Hadi. altı yüz canı kaldı onun. Ha, orada öldü. Pusuya düştü orada. Şu an burada saklanacağım. Bu arada bir tane takım gitmiş. Şu an dört tane takım var toplam. Şu A F K kaldı. Şu, şunu aldık. Dynamike kaldı. Hayır. Hayır. Evet. Hayır ya, neyse. Bu da böyle olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu video bu kadar olsun. Bugün sanırım bir en az elli altmış tane kupa kastık. Neyse arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi girdiğim bütün maçları Colt ile oynadım. Güzeldi, ben eğlendim. Siz de eğlendiğiniz videoyu yorumlara yazabilirsiniz. Bu serinin devamı gelecek bu arada. Öyle diyeyim size. Neyse, bir sonraki abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri de açarsanız ben her yeni video attığımda haberdar olabilirsiniz. Şöyle hepinize görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepinize. Bay bay.